Sonrası mutlaka Esay'ın bu yağlarını vücudunuza, cildinize, teninize uygulayın. Hem cildinizi nemlendiriyor, alttan besliyor, cildinize bakım yapıyor. Bir de kokusu günlerce teninize işliyor. Ten kokunuz oluyor. Size özel bir ten kokunuz oluyor. Zaten enerji ürünleri biliyorsunuz. Anlata anlata bitiremedim. Şu da Esay'ın parfümü benim kullandığım ve bitirdim. Bakar mısınız? üç şişe bitirdim. Bunun dibinde birazcık kaldı. Kalanı şöyle sıkacağım. Oh mis gibi. Benim şu an koku hassasiyetim var hamilelikten dolayı. Ama buna hiçbir şekilde hassasiyetim oluşmadı. Çünkü dediğim gibi içinde enerji barındırdığı için direkt bağlılık yapıyor, tutku yapıyor. Sen bunu koklama zor, koklamak zorundaymışsın gibi bir hissiyatın oluşuyor. Sıkmayınca tribe giriyorsun. Karşı tarafı da o şekil etkiliyorsun. Partnerin senin kokunu almadan dayanamıyor. Öyle bir koku. Çünkü uzmanlar bu kokuların üzerinde tam bir yıl boyunca satışa çıkmadan önce bir yıl boyunca enerji çalışması yapmışlar kızlar. Bu kampanyada bir daha gelmez. Esay'da hem altın kampanyası var hem de yüzde kırk kampanya var. Set ürünlerde ayrı indirim var. Baya baya uygun alıyorsun. Hem yağ, vücut yağı alıyorsun. Şöyle yağlarından ten kokun oluyor.